Arkadaşlar gördüğünüz gibi alt limitsiz 200 TL hediye çeki aldım. Bu kadar kolay ve şöyle bir ihtimal var arkadaşlar, bunun hiçbir sınırı yok. İstediğiniz kadar hediye çeki alabiliyorsunuz. Gelin videoyu dikkatli bir şekilde dinleyin. Nasıl yaparsınız sizlere bunu detaylı bir şekilde anlatayım. Şimdi arkadaşlar bunu yapabilmeniz için sizler ilk önce şu an izlemiş olduğunuz videonun açıklama kısmında bir tane link verdim. Arkadaşlar linke tıklamadan gelmeden önce zaten direkt ben önümüze bir tane açıklama geliyor, başlık geliyor. Tıklayın, açıklama kısmında link var. Linke tıkladığınızda geldiğinizde diyor ki indir, kayıt ol, 12 saat sonra cüzdanda 1000 Hepsiburada hediye çeki kodu anında geliyor. Al, alt limiti falan yok arkadaşlar. Çünkü bu bir hediye çeki arkadaşlar. Linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra sizleri böyle bir tane yere atıyor. Hemen bu uygulamayı cihazınıza indirip gelmeniz geliyor. Arkadaşlar kendi cihazınıza bunu indirip bu uygulamaya geldiğinizde burada ben var arkadaşlar. Ben butonundan kendi hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Kendi hesabınıza giriş yaptıktan sonra yapmanız gereken artık çok basit bir şey kalıyor. Buraya gelip mesajlar butonundan arkadaşlar burada resmi mesaj var arkadaşlar. Sugo Tam. Sugo Tam'a geldiğinizde arkadaşlar şöyle sizlere basayım. Sugo Tam'a tıkladığınızda direktmen arkadaşlar önünüze şöyle bir tane ekran geliyor. Diyor ki kardeşim tabi bu hemen gelmeyebilir. 12 saat de sürebilir. O yüzden ben zaten açıklama kısmına yazdım. Kardeşim 12 saat boyunca bekle, uygulamayı silme, bekle, gelecektir. Bakın bana gelen kodu sizlere hemen göstereyim. Gönderilen Hepsiburada kodu burada onaylandı. Bunun için kodu kontrol edin. 1000 hediye çeki alt limiti falan da yok arkadaşlar. Sizlere böyle kodu veriyor. Bunu hepsiburada.com açıyorsunuz ya da Hepsiburada uygulamasını. Direktmen arkadaşlar bu kodu giriyorsunuz. Tek yapmanız gereken hepsi buraya da girmek ve bu kodu girmek ve kendi alışverişinizi yapmak, bu kadar kolay. Mesela Hepsiburada açtığımda arkadaşlar kuponlarım dediğimde arkadaşlar bir sürü alt limiti olan, bakın hepsi alt limiti var. Diyor ki kardeşim bu kadar alışveriş yaparsan sana bu kadar indirim veririm. Ama arkadaşlar bu uygulamanın avantajı alt limiti yok. Mesela 1000 lira mı gidip 1000 liralık alışveriş yapıp bu kodu girip bedavadan kendi ürünü alabiliyorsun. Gelelim ikinci taktiğimize. İkinci taktiğimiz ise arkadaşlar hemen cihazınızda bulunan App Store ya da Play Store'yi açın. App Store ya da Play Store'yi açtıktan sonra arama kısmına Eti yazın arkadaşlar. Eti yazdıktan sonra mutlu kutu. Eti mutlu kutu yazdıktan sonra Eti mutlu kutu arkadaşlar. Bakın bu uygulama. Bu uygulamayı cihazınıza kurun ve açın. Bu uygulamayı cihazınıza kurup ve açtığınızda ilk önce kayıt olurken arkadaşlar sizden diyecek ki davet kodunuz var mı? Arkadaşlar bu davet kodunu girmezseniz ödül alamazsınız. Ben bunun kodunu da açıklama kısmında sizlere yazacağım. 34 88 14 44 88. Bu kodu muhakkak kayıt olurken sizden diyecek ki davet kodunuz var mı? Oraya bunu girin. Girmezseniz ödül alamazsınız. Şimdiden sizlere söyleyeyim. Bu arkadaşlar herkes gitsin bu kodu. Girdiniz. Uygulamaya geldiniz mi? Çok güzel.
Uygulamaya geldikten sonra arkadaşlar buradan zaten ana sayfa direkt önümüze böyle bir tane ekran getiriyor. Tek yapmanız gereken profil butonuna gelmek ve profil butonuna geldikten sonra arkadaşını davet et demek ve burada arkadaşlarınızı davet etmek. Sadece ve sadece arkadaşlar 12 tane arkadaşlarınıza bu uygulamayı indirip kayıt ederseniz hediyeler butonuna geliyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz ve burada diyor ki Hepsiburada hediye çeki. Bakın sadece 12 kişi gelince sizlere 12.000 puan veriyor ya. Bu hediye çeki hemen anlık olarak arkadaşlar hemen kullan diyorsunuz ve alıyorsunuz. Direktmen arkadaşlar Hepsiburada 200 TL alt limitsiz hediye çekiniz oluyor. Bu kadar kolay ve bu kadar basit. Bu da bizim ikinci taktiğimizdi. Arkadaşlar yapabilirsiniz. Bakın benim şu anda 17.480 tane hediye puanım var. Ben 17 kişi davet ettim ve aldım arkadaşlar. Bu kadar kolay. Hatta kazandıklarıma bak arkadaşlar. Bir sürü kendime aldım. Hepsini de kullandım. Arkadaşlar siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu kadar kolay ve bu kadar basit. Bu iki tane kampanya yapın. Birincisi sadece açıklama kısmındaki linkten uygulamayı indirip kayıt oluyorsunuz. 12 saat içinde kodunuz hemen mesaj olarak geliyor. İkincisi ise Eti Mutlu kodu indirip kayıt oluyorsunuz. Orada benim davet kodumu girdiğinizde zaten sizlere 1000 puan veriyor. Ekstra arkadaşlarınızı davet ederek de kodunuzu alıyorsunuz. Arkadaşlar bu kadar basit, bu kadar kolay bir şekilde sahip olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.